Herkese merhaba. Bu videomuzda Ocak ayında maaş alan elli beş ona tabi personelin maaştaki prim oranı yüzde on bir mi on iki mi, bununla ilgili örnek yapacağız. Yine kesenek sayfasında primi gönderirken yüzde on bir mi ya da on iki mi görünecek? Bununla ilgili de yine kanıtlayıcı belgelerle açıklama yapacağım. Ayrıca Ocak ayında kıst maaş alan personelin primlerinde hata olabilir. Yine bunu da size K B S'den aldığım emsal veriyle göstereceğim. Bu arada fark maaşlar şu an itibariyle açıldı. Daha önce on dört günlük fark maaşlar ve avans kapatma ile ilgili video hazırlamıştım. Değişen bir şey yok arkadaşlar. Bununla ilgili de yine açıklama yapacağız. Dilerseniz şöyle örneklerimize geçelim. Öncelikle Ocak ayında maaş alan bir personelin prim oranı on bir mi on iki mi olarak yansımış. Hemen direkt bakalım. Ocak ayında maaş alan bir personelin bordrosunu açtım. Bakın burada Ocak iki bin yirmi altı. Emekli keseneği devlet dört bin altı yüz yetmiş sekiz altmış dört. Emekli keseneği kişi üç bin beş yüz sekiz doksan sekiz. Şimdi burada zaten oran olarak yazmıyor ama buradaki oran yüzde on iki. Gelin size ispatlayalım. Şimdi primi gönderirken prim sayfasında nasıl görünüyor? Dilerseniz ona da bakalım. Bakın kesenek sayfasını açtım. Buradaki arkadaş şurada bakın yüzde on bir yazmasına rağmen bakın dört bin altı yüz yetmiş sekiz altmış dört oran on bir mi on iki mi hesaplamasını gelin birlikte yapalım. Şimdi bana lazım olan direkt buradan P E K genel otuz sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz altmış dört. otuz sekiz bin dokuz yüz seksen sekiz virgül altmış dört prim hesaplaması yaparken direkt yüzde on ikisini ve yüzde işaretine basıyoruz. Bakın dört bin altı yüz yetmiş sekiz altmış dört yüzde on bir yazsa bile bu oran yüzde on iki. yüzde dokuzu hesaplayalım. Yine P E K genelin yüzde dokuzunu alıyorum. Bakın üç bin beş yüz sekiz doksan sekiz. Diğer oranlarda bir hata yok. Burada yazılan kadar veriliyor. Ama burada on bir yazmasına rağmen hesaplama yüzde on iki, zaten olması gereken de bu. Ama buradaki oran yanlış. Ama kesenek sayfasına girdiğinizde, yani primleri bildirirken bakın burada oran on iki. Bakın burada Ocak iki bin yirmi altı yılına ait bir prim bildirmek isterseniz oran direkt yüzde on iki olarak çıkacak. Ama bu sayfada on bir görünüyor. Bu hatayı da düzeltirler. Zaten hesaplaması yüzde on iki.
Şimdi kıst maaşla ilgili nasıl bir hata varmış dilerseniz ona da bakalım. Şimdi bu ekrandaki personel yirmi yedi günlük kıst maaş ve Ocak ayında tam maaş almış. Bu personel zaten bildiğiniz gibi fark maaş almayacak. Yani on dört günlük fark maaşları bunları almayacak. Ocak ayında kıst pers-, maaş alan ya da işe yeni başlayan personel var ise bunlara fark maaş ödenmez. Zaten bununla ilgili yine bilgilendirme yapacağım. Şimdi burada kişinin prim etki eden unsurları var. Bakın buradaki dört bin yirmi beş yine yüzde on ikiden hesaplanmış. Aralık ayında olmasına rağmen sistem bunu yine, yine yüzde on ikiden hesapladı. Gelin dilerseniz birlikte kanıtlayalım. Ocak ayında kıst maaş alan personelin primleri yüzde on birden mi on ikiden mi gitti? Dilerseniz gelin birlikte buna bakalım. Facebook grubunda yazdım. Ama bazı arkadaşlar hesaplamanın on bir olduğunu söylüyor. on bir değil arkadaşlar. K B S sistemi bunu da yüzde on ikiden hesaplama yaptı. Dilerseniz gelin kontrol edelim. Öncelikle bakın kıst maaş hesaplaması yaparken zaten sistem direkt, e, örneğin kişinin iki bin dokuz yüz ek göstergesi varmış. Bu yeni güncel katsayımız, bu eski katsayı. iki bin dokuz yüzden hesaplama yaparsak tam aylık dört bin lira, işte eski katsayı üç bin lira. Bu kişi yirmi yedi günlük maaş alacak. on dört günlüğü yeni katsayıdan, on üç günlüğü de eski katsayıdan. Yani kişinin ek göstergesinin üç bin iki yüz kırk virgül yetmiş dokuz olması lazım. Bordrosuna bakalım. Bakın üç bin iki yüz kırk virgül yetmiş dokuz. Yani bizim hesaplamamız birebir kuruş kuruşuna doğru. Şimdi gelelim bu alana. Zaman kaybetmemek adına ben P E K'ini aldım. Yani prim esas kazanç toplamı otuz iki bin dört yüz altmış dört lira. Bu bordroda yazan tutarları direkt hani aldım. Ama bunun sigorta primleri hesaplanırken otuz günlük hesaplanması lazım. Şöyle yapacağız. Bu tutarı yani otuz iki bin prime etki eden unsurları toplayıp yirmi yedi gün olduğu için yirmi yedi bölüp otuz bir güne çarpıyoruz. Daha sonra bu günü tekrardan otuza bölüp primler otuz gün gideceği için yirmi yedi ile çarpıyorum. otuz üç bin beş yüz kırk yedi lira çıkacak. Bu otuz üç bin liranın da yüzde on ikisini aldığımızda bakın dört bin yirmi beş altmış beş çıkıyor. Bu kişinin kıs maaşı. Eski kaz şeyle yapalım dilerseniz. yüzde on bir olarak alalım. Bakın yüzde on bir olsa üç bin altı yüz doksan lira çıkacak ama K B S sistemi Aralık ayına ait olmuş olsa bile, bakın bir Ocağa geçtim, Aralık ayına ait olmuş olsa bile buradaki kesenekleri yüzde on ikiden hesaplama yapıyor. Bu tabi elli beş ona tabi personel için diyoruz. Diğer işlemi kontrol edelim. Bakın dokuz doğru mu diye yüzde dokuzunu alıyorum.
üç bin on dokuz virgül yirmi dört kuruşu kuruşuna doğru. Yani dediğim gibi K B S sistemi Aralık ayına ait kıst maaşı, yani Ocak ayında kıst maaş alan bir personelin kıst maaşına prim oranı yüzde on ikiye göre hesaplamış. yüzde on bir kesinlikle değil arkadaşlar. Buradan yine dediğim gibi kontrol edebilirsiniz. Yine bunun primlerini bildirirken nasıl bir hata çıkacak onu da size gösterelim. Şurada bakın, kişinin normalde bu akademik personel üniversite ödeneği on bin dört yüz dört, işte memur olsa özel hizmeti olacaktı örneğin. Bakın bordroda on bin dört yüz dört virgül sıfır altı yazmasına rağmen K B S'den indirdiğiniz emsan veriyi göndermek isterseniz nasıl bir hata çıkacak? Hemen dilerseniz ona bakalım. K B S'den indirdiğimiz emsan veride kişinin tazminat kısmını bakın on bin yedi yüz elli virgül seksen altı diye atmış. Normalde bordroda az önce gördüğünüz gibi on bin dört yüz dört liraydı. Ama emsan veriye bunu on bin yedi yüz elli lira olarak atıyor. Ama primleri bakın doğru, primler birebir aynı geliyor. Buna rağmen yine hata verecek. Dilerseniz emsan veriyi yükleyelim. Gelen ekrana zaten biliyorsunuz, bunu hayır diyeceğiz. Bakın emsanı yükledim. Dediğim gibi on bin yedi yüz elli geldi. Tutarların doğru. Verileri kontrol et deyip hatalı kayıt varsa düzelt diyeceğiz. Bakın hata geldi. Bir hatalı kayıt gösteriyor. Hatalı kayda tıkladığımızda bakın yanlış tutar otuz üç bin beş yüz kırk yedi, gelmesi gereken otuz bir bin yüz on altı virgül yirmi sekiz. Bakın, e, burada tazminat tutarı yanlış. K B S'de on bin dört yüz dört lira olmasına rağmen ki, e, on bin dört yüz, e, on bin dört yüz dört lira doğru. Birebir, e, elle hesapladım. Kuruşu kuruşuna K B S'nin tazminat tutarı doğru. Ama emsana attığı tazminat farklı çıkıyor. Buraya yüklediğimizde de zaten yanlış tutar. Burada bizim hani yanlış tutar diyor. Gelmesi gereken tutarı da daha farklı bir biçimde söylüyor. Ama burada oran yine yüzde on iki görünecek. Belki bununla ilgili ilerli-, ilerleyen günlerde bir sistem düzeltmesi yapabilirler. Eğer yapılmazsa artık buradaki hatalı kayıtları düzelt deyip direkt K B S'deki tutar kadar gönderebilirsiniz. Ama dediğim gibi yine karar sizlerin. Bu arada on dört günlüklerle ilgili şöyle kısaca değinelim. on dört günlükle ilgili daha önce hazırlamış olduğum videoyu sitede yine paylaşacağım. Ve burada sıkça sorulan sorular var. Buradaki maddelere bakarak hatasız bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Maaş avans kapatma ile ilgili yine sitede örnek videolar var. Burada on dört günlükle ilgili bunu görebilirsiniz. Arama kısmına maaş avans kapatma yazarsanız yine bakın zaten burada maaş avans kapatma işlemini de görebilirsiniz arkadaşlar. Burada Facebook grubumuz.
Sitemizi zaten biliyorsunuz ve Instagram hesabımız da var. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.